Bir günümü yaşayacağız birlikte. Bir mağaza açılışına yine davet edildik. Merhaba. Kavga. Bugün de Soner'le buluşmaya gidiyorum. Yine camsız bir gözlükle karşınızdayım. Cam taktırılmayı bekliyor. Ama ben yine de takıyorum çünkü aslında camsız daha güzel duruyor. Yansıma yapmıyor ya. Bakın. Sinirli bir matematik öğretmenine benziyorum. Ha, gömleğim de tam bir öğretmen gömleği gibi değil mi? Bugünün vlogu da benimle bir gün olacak. Bir günümü yaşayacağız birlikte. Bir mağaza açılışına yine davet edildik. Yine aynı mağaza. Yeni mağazası açılmış Fatih'te. Oraya gideceğiz bugün. Sonra iftar. Kızlarla iftara gideceğiz. Öyle bir gün olacak yani. Size kombinimi göstereyim. Altıma bu jean, üstü içimde şu gömlek, uzun kollu ve deri ceket. Güzel. Çıkmadan önce parfüm. Umarım kaybolmadan yetişebiliriz. Geçen seferki açılışta saat yoktu. Ama bu sefer saat koymuşlar. 1 ile 4 arasına koymuşlar. Saat 3.30. Arkadaşlar yanlış duraktaymış otobüste. Biraz yukarıdaymış. Geri yürüdük. Neyse buldum. Yürüyorum. Geldik sonunda. Biraz kaybolduk ama annem ürünlere bakıyor.
Çok oversize ama ya.
Biz AVM'ye geldik. Biraz erken geldik galiba ama. Bakın kim geldi? Bu arada biz buraya geleli yarım saat falan oluyor. Bekliyoruz. Kızları bekliyoruz. Burçak ablam geldi. Şimdi Şevval'le ablası gelecek. Merhaba arkadaşlar. Ödemeyi bekliyoruz. Siparişlerimizi hazırladık. Herkes geldi. Bakın. Bakın. Aa, kafa. Anne.
Arkadaşlar yemeklerimiz geldi. Yemeği değerlendirmem gerekirse ramen wow değildi ama tavuk ve gimbap o kadar güzeldi ki sırf o ikisini yemek için tekrar gidebilirim. Ama ramen için tekrar gider miyim emin değilim. Ama kesinlikle teriyaki soslu tavuk ve kimbabı deneyin. Trump AVM'den çıktık. Beltur'un bir tane kafesine geldik. Bayağı güzel bu arada. Hani hiç Beltur gibi değil. Kavga, kavga. <laughs> Kavga. Bal kabaklı cheesecake deniyoruz. Selam. Hadi deneyelim.
Güzel. Güzel. Bal kabağını ben çok seviyorum ya.
Ben de severim.
Ne?
Ben sevmem ama güzel.
Deneyebilir miyim?
Kara ormancı.
Yoğun değil.
Güzel.
Pınar abla sen de dene.
Frambuaz.
Ben ne kadar?
Deneyeyim mi?
Vardı ondan siyahı. Evet.
Aslında annem çok yoruldu bugün. Zaten bu ilk ve sondu beraber dışarı çıkmamız.
Drama Queen.
Ortadan çıkacaktınız aralıktan.
Evet şekerci gelmeden arkada kalıyor.
Ay tamam.
Bye bye.
Hadi ben de çok memnun oldum. <laughs>
Görüşürüz.
Güzel kızlar.
Hadi görüşürüz. Selam. Bugün de Soner'le buluşmaya gidiyorum.
Evet arkadaşlar. Bugün hala Atatürk Kent Ormanı'na geldik. Yalı Çapkın'ı gördük.
Güzel.
Evet, mükemmel yer.
Yalı Çapkını ama ördek türü.
Evet, ördek olan.
Dizi olan değil.
10 sene böyle 5 sene öncesinde duyduğumuz kuş sesleri oluyor ya.
Ha.
Gur gur sesi var.
2014'teki.
Heh, o meme işte.
<laughs>
Oradaki kuşların hepsi burada. Buraya gelebilirsiniz.
Ağır çekimde geliyor.
Wow, çaylar.
Thank you. Evet arkadaşlar, en son kafede oturduk.
Hadi bakalım. Beltur Kafe.
Beltur Kafe çok kalabalıktı bugün.
Bayağı kalabalıktı. 3-4 tane köpek vardı, böyle havlıyorlardı birbirine.
Pazar... Evet ya, kavga ettiler.
Abi şunu. <laughs> Evet yani.
<laughs> Çok ağır şeyler söylediler yani.
Arkadaşlar kesinlikle gelmeniz gereken bir orman.
Çok güzel.
Çok güzel havası mesela. Mükemmel bir havası var. Direkt burnunuzu açıyor ve oksijen şöyle beyninize tak diye gidiyor.
Evet.
Bir anda matematikten 15 net çıkartıyorsunuz.
Evet.
Bak şurada Hacı Osman metro diyor.
<laughs>
Metroyu da bulduk arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim size.
Hacı Osman metronun tam dibinden şuradan inip gelebiliyorsunuz ormana.
Aynen. Kesinlikle bizim gibi dolaşmayın.
Evet, biz bayağı döndük, şöyle yaptık.
<laughs> Biz yine S yaptık bu arada.
Evet, güzeldi yani kısaca.
Aa, motorlara. Evet.
Burada böyle örtünüzü yere serip serip piknik yapabilirsiniz.
Tüm.
Biz nereye gidiyoruz? Yine o yola girdik ha.
Ama metro burada ya.
Buradan da giriliyor metro.
<laughs> Ya.
Ya ben bile bakın, ben karşıda oturuyorum.
Ama
Ben bile biliyorum bunları, anladın mı? Bu çocuk burada oturuyor, bu tarafta oturuyor.
arkadaşlar ben 10 senedir hayatım boyunca metro, metrobüse, otobüse binmedim.